belediye çalışanları için işaret dili derslerimiz başladı. İzmir'deki belediyeler için de La Belediye'miz ilk defa böyle bir çalışmayı gerçekleştiriyor. Katılım çok güzel. Arkadaşlar da çok hevesli. Hem engelli arkadaşlar için hem de bundan sonra belediyede çalışanlar için işaret dili bilecekler. Daha yardımcı olacağız gelen işaret dili engellileri için. Günaydın. Günaydın. Özel eğitimli çocuklarımızla çalışırken zaten işaret dilinin ne kadar önemli olduğunu onlarla iletişim kurmakta anlamıştık. Bu hizmeti verdiği için Aleyha Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Bu farkındalık yaratan eğitim için Aleyha Belediyemize çok teşekkür ederim. Neticede hepimiz birer engelli adayız. Böyle eğitimlere katılmak bizim için de gurur verici bir şey.